Hepinize merhaba savaşçı dostlarım. Ben Aydın, bugün sizlerle birlikte gecenin saat üçünde arena yapıyoruz. Yeni güne gireceğiz şimdi. Girmeden önce <sighs> ekran kaydını izletmektense videoyu çekeyim dedim. Evet, bunu da kazandık. Hafta sonuna doğru geldikçe ha- ilk yüze girmek zorlaşıyor. Son kaç dakika var? En kötü son iki dakika kala bir daha geliriz. Kontrol ederiz. Daha elli dört geçiyor. Şimdi bugün neler yapacağız? Son gün ee, şöyle söyleyeyim. Şöyle dursun, bir yandan saate bakayım. Ee, evet arkadaşlar. Kahraman parçaları yükselteceğiz. Ee, hızlandırma kullanacağız. Biraz asker basarım şimdi. Yani hızlandırmamı bitiririm yüksek ihtimalle asker basıp. Ee, onları e, e, inşaatları bitireceğiz. Merkez binasını yirmi yediye yollayacağız. Ee, evet, şurada zaten az bir şey kaldı, asker kaldı. Onları da hallederiz. Öyle yani. Son bir bina yükselt, bir teknoloji yükselt. Onları yapamadık tabii ki. Son bir beş dakikası var. Onları da yapalım. Buradan zaten bir şey kalmadı. Tamam, şu an bir sorun yok gibi. Arena saatini bekliyoruz. dört dakika kaldı. Bir şey göstereyim. Kahramanda neleri basacağız. Önce bir çantayı kontrol edelim. Güzel. Kahramanlardan da şu şekilde. Bakalım neyi yükseltmek lazımmış. yetmiş, altmış dokuz, altmış dokuz, altmış sekiz. Ovuç, Ovuççu ablamızı yükselttik. Şu şekilde kahramanlardan da ee, göz almasın. Donanımı da basalım. Piyade, piyade. Ee, Basalım ya. Öldürücülük veriyor bu. Piyade takımım hiç olmadığı için yani sarı ekipmanlar. Bu arena çok önemli şu anda benim için. Çünkü bir tek şuna bir tane daha vereyim. Ha, yirmi üç taneymiş zaten. Vermeye gerek yok. Ee, arena çok önemli. İlk yüze girince bin veriyor. Sezon ödüllerinden de ilk yarın da gece işte ilk yüze girebilirsem yedi bin de buradan veriyor. Bu çok önemli benim için. Çünkü şöyle göstereyim ben size. Mağazaya geliyorsun. Arena ödüllerinden burada sana sandık veriyor. Bu sandığı alıp direktmen bir sarı ekipman alabiliyorsun. Ben şuna ee, şundan sürekli alıyorum aslında. Ama nerede o? Ha, bundan hep mavi ekipman çıkıyor. Daha bir sarı göremedik ya da mor göremedik. Yani mor bile çıkmıyor. Ee, yapacak bir şey yok. Biraz şanssızız bu konuda. Son iki dakikanın gazabına uğramasak mı acaba? Ee, üç bin yüz, evet. Kaç puan gitti mi? Kaç puan gidiyor? Hmm, dört, beş, beş yıldız gitse fazla bir şey kalmıyor. Tamam ya. Önemli değil dört beş yıldız. Son bir iki dakika kaldı. Bir tane daha arena mücadelesi yapmaya gerek yok. Öyle yani dostlarım. İsterseniz ben videoyu durdurayım. Tam arena bitince ödülleri alacağımız zaman tekrar geri geleyim. Evet dostlarım, son on saniye. Bir kişi galiba üstümüze geçti. Bir yere geçti. Onun dışında kimse bir şey olmadı. Evet, gün yenilendi. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ee, şöyle yaptık. Sistem diyelim. Şeflerin sıralamasında altıncı bitirdim. Güzel. Arenada da seksen sekizinci bin geldi çok şükür. Bu da güzel. Ee, doksan yedi ilk yüze girdik, çok güzel.
Enerji harcamak istemiyorum. Evet, şeflerin salonuna geliyorum. Böyle. Güzel oldu. Şimdi önce şunları bir toplayalım arkadaşlar. Şuradan şunları alalım. Hemencecik. Ee, şuradan hızlandırma. Elmas geldi. Güzel. Donanımı falan açarız. Kahramana şimdi girmeyeceğiz. Mağaza yenileyelim. Ne olur hızlandırma ver. Kaynak umurumda değil. Hızlandırma ver. V I P ver. Hayır. Gizem mağazasında zaten bir şey alamıyoruz. Evet. <sighs> Burası böyleydi. Bunları şey yaparız. Evet. Kahraman salonu. Burada yüz parçamız vardı. yüz iki parçamız. Niye buraya? Ee, kahramanımızı alalım. on parçamızı. Zaten ondan sonrası paketle alınabiliyor bir tek. Buradan geldik. Ee, buna lazım mı? Ona bir bakayım bir. Ee, Jabele. Tamam, parça lazımmış aslında. Bunu alalım. Pardon. Ee, Jabele on şey parça lazımmış. Hemen bunu aldık. Jabele kaldı öyle. Güzel. Bunu da aldık. Ee, Bunları da yaptık. Şimdi başlayalım. Önce bir şey denemek istiyorum. Bir saatlik mesela inşaat hızlandırma kullandık. Evet, puan geliyor. Sadece hızlandırma, hani ara şeyi bitirmeye gerek var mı diye size göstermek istedim. Sadece ener, e, şey kullansanız yeterli oluyor arkadaşlar. Hızlandırma. Zaten o açıklamada da hızlandırma kullan deniliyor. Evet, e, şöyle şöyle bitirdik. Elçilik bitti. Bu kitap çok önemli arkadaşlar. Şimdi bakın. Benim araştırmam olmasaydı bu arkadaşlar on dokuz gün falan sürüyor araştırmasız. Araştırma olduğu için on beş güne düşüyor. Şimdi ben kitap basacağım. İnşaat kitabı. Şimdi buna geleceğim. on iki gün dört saat. Geleceğim buraya. Birlik yardımı isteyeceğim. Arkadaşlarım bana yardım edecek. Araştırmada ne yapacağımıza bakacağız. Elçilik bitti zaten. Bu kaldı bir komuta merkezi. Bunu da basacağım. Bu şekilde yardım isteyeceğim. Komuta merkezine değil, bütün inşaat hızlarımı, e, buna vereceğim. Çünkü niye diye sorarsanız, komuta merkezi bitse ne olacak, bitmese ne olacak benim için. Yani hiçbir şey fark etmiyor. sekiz gün sonra, yani bu sekiz gün sürmeyecek, en yakın inşaat etkinliğinde bütün hızlarımı kullanır bitiririm zaten de. Evet, ilk yirmi altıya girdik, ee, şu anda. Ee, sağ olsunlar hemen yardımlar geldi. Şimdi bunu yaptık. Çantaya bakalım. Ee, hızlandırma diyelim. Evet, bu, bu tür bir öğeye sahip değilsin. Araştırma hızlandırması, asker hızlandırması. Asker basacağız. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Ee, ben şeylerle konuştum, yetkililerle. Ve bana şey söylediler. Ee, benim bilgim bir konuda yanlışmış. Normalde ben hep saldırıları nasıl yapıyorum? Ee, yirmi dört tane. Ha, bunu niye yirmi beşi son saate kadar bıraktım? Onu da söyleyeyim. Gün yenilenince sıralamada en başa geçip, yani günü ne kadar başta bitirirsek, yani önde bitirirsek o kadar iyi diye geldim buraya. Neyse. Ee, evet. İntikal diyorum. Normalde ben normalde böyle savunma rallilerine görevlendirildim. Yani rallilere katılacağım. Ralli açmayacağım. Çünkü benden daha iyi hesapları olan insanlar var. Onun için kırk kırk yirmi. Eğer benim size dediğim otuz şey pardon yirmi kırk bu şekilde, e, olsaydı ralli açan için, ama benimki ralli açmayacağım için ben yirmi kırk kırk yirmi yapacağız. Bu şekilde olacakmış. Yani, e, İşgal et. Oran bu şekilde. Evet. Bu şekilde olacak. Böyle yapınca da benim süvarim hiç yok. Ben piyade basmıştım hep. Yani süvari basmamız lazım. Süra-, süvari konusunda eksiyiz. Şimdi şunları da bir an önce bitirmek istiyorum. Şunları da çıksın aradan. Evet. Geliyorum şuraya. Şöyle hızlandırma. Kullan kullan diyelim. Hızlandırma kullan kullan. Kullandık. Hızlandırma kullan kullan. Kullandık. üç saatlikleri bitirmeye çalışıyorum ki en sona sonra bir saat üç saatlikler kalıyor. Onları bitirmek zulüm oluyor arkadaşlar. üç saatlikleri bitirip bir an önce kurtulmak istiyorum. Evet, böyle kalıyor. Buna tekrar geleceğiz. Sizleri bir gönderelim. İşte bu şeyin de hızlı yapayım derken yine olanlar oldu. Evet. Buradan bir hızlandırma gelir mi? Asker hızlandırması. Oradan da gelmedi. Nasıl yapacağız? Evet. Yok, gelmedi. Her neyse, ben bunu yaparım zaten. Ee, şimdi şeye geçelim. Sıralamada kaçıncı olduk? Ona bakalım. Hala yirmi sekizinciyiz. Millet de iyi basıyor herhalde. Evet. İyi basıyorlar. Toplamda ne durumdayız? ondayız. Stark'ı geçip bir şeyler yapmam lazım ama Stark, yani ilk onu korumam lazım. Yani önde buraları geçemem zaten hiçbir türlü de. Yani Stark'ı geçip en azından şuna yaklaşmam lazım. Bilmiyorum. Şimdi puan ne kadar puan verecek hesabını yapmıştım. Öyle bir şey yapıyordu. Neyse. Şunları da basalım arkadaşlar yavaştan. Marlin'imizi de açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, hemen kampa ekleyelim Marlin'i de.
Ee, şöyle yapalım. Arkadaş bugün niye benim elim ayağım tutmuyor ya? Şu Marlin'i silahını açalım. Bir yıldızı yükseltmem gerekiyor. Açamıyorum Marlin'i. Genel parçası kullan. Ee, altı tane genel parça lazım. Şöyle genel parçaları basalım. Bununla işim kalsın istemiyorum çünkü artık. dört tane daha lazım. Tam on parça ediyor. Yetiyor. Çok iyi. Marlin'in yetenekler deyip şuraya gelip şunu açmak istiyorum. Marlin'in de silahını da açtık. Çok güzel. Dur bir dakika, açamadık. Ee, uykum olunca böyle sersem gibi oluyorum. Evet, geldik. Bunu yükseltmeye Jabel. Bir tane verdik. Güzel oldu. Jabel'imiz son bir yüzlük kaldı. Bunda işimiz yok. Howard kardeşimiz, emektarımız. Buna da bir yıldız verdik. Ee, Queen, nefret ettiğim bir karakter. Bunu da son yıldıza gönderdik artık. Bunu da pek sevmem. Yapacak bir şey yok ama. Evet. Gözümüzün nuru. Seferlerin kraliçesi olacak yakında. Zoe, ben öyle görüyorum. Onun dışında rahibemiz. Evet. Rahibeye üç tane verecektik, veremedik. Şeyi açacağız diye. Şu şekilde geldik. Şunu da verdik. Seni buraya kadar attık. Ee, sende ne var? Sen yetenek istiyorsun. Senin yeteneklerin kalacak kardeşim. Evet. Bunu da dört yıldız götüreceğiz. Bütün bunun V I P'lerini, bir V I P paketi dışında hepsini aldım. Onu da götürebildiğimiz yere kadar artık. Evet. Şöyle şunu da bastık. Şunu da aldık. Artık kahramanlarla alakalı yakın bir zamanda bir işim olmayacak. Bu bana mutluluk veriyor. Evet. Sıralamada birinci sıralamadayım. Ee, iyi, Stark'ı biraz geçtik. Şu adamı da geçebilsek güzel olacak da araştırmayla falan ben bir şey yapmaya çalışacağım onu. Ee, neyse. Şunu bir daha basalım. Ya bir dakikalığı yanlışlıkla bitirdim ya. Lanet olsun ya. İyi, güzel. Şöyle şöyle hızlı hızlı basarsak. Hayır.
Ya <laughs> oyun. Benimle dalga geçme. Güzel. Önce seni. Heh. Çok güzel. Hızlandırma desem bitiyor mu? Bitmiyor. Bir saat falan kalıyor. Kalsın. Hızlandırmayı kullanırım gün içerisinde. Evet. Burası böyle güzel gitti. Burası böyle arkadaşlar. Artık şeyimiz yok. Bir işimiz kalmadı hesapta. Evet, otuz üç milyon oldu gücü hesabın. Şu görevlendirme ofisinde artık askerim kalsın istemiyorum. Güzel. Artık görevlendirme ofisiyle de işim bitti. Burası böyle. Ee, araştırmada ne verelim yola? Ee, büyümeyle bir şey basmayacağız. Bu toplamaları basmayacağım. Yani şuraları aslında getirebilirim. Evet. Şuraları getirebilirim. Ha, bunları birer verip sonra ben bunları hızlandırayım. Yani bunlar uzun işler arkadaşlar. Günümü alıyor. Ee, ikide bir girip girip. Evet, bir anda gördünüz mü? Bak yüz üçe düşmüşüz. Bir anda iki saldırı birden gelmiş. Çok şükür ki şeyimizi yapmıştık. Ee, işlerimizi önceden bitirmiştik. Evet dostlar. Ee, Şeflerin Salonu yedinci günü de böyleydi. Ee, son bir şey yarınki videoda gösteririm size. Genel durum nasıl? Şeflerin Salonu'nda kaçıncı bitirdim? Ne ödüller aldım? Bunları size gösteririm. Şu anda birinci ligde yüksek ihtimalle birincimi alı, alırlar benden. Jack basıyor, şey basıyor. Yani altında olup da Stark beni geçebilir. Bu beni geçebilir. Yani Zoldek istese geçer. Yani bunlar tokatlar yani hiç acımazlar. Bakalım son gün bugün. Herkesin her şeyi basacağı gün. Yani şu eğitim hızlandırma olmasaydı iyiydi de. Neyse, yapacak bir şey yok. Balinalar da kazanmalı arkadaşlar. Öyle. Hepinize esenlikler dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz dostlarım.